Karşı karşıya olduğumuz şey dev bir makina ve bu teknolojiyi üretenler onu kontrol ediyorlar. Algoritmayı onlar kontrol ediyorlar. Dolayısıyla bizim önümüze ne çıkacağına onlar karar veriyorlar. Ve bunu Twitter'da, diğer mecralarda sürekli görüyoruz. Mesela Filistin'le ilgili haberlerin baskılanmasından görüyoruz. Efendime söyleyeyim. Maalesef sosyal medya İslam'la ilgili, Müslümanlarla ilgili negatif algıların yayılmasında, yaygınlaştırmasında çok ciddi bir rol oynuyor.
Daha çok.
Onun ötesinde tabii bizim gördüğümüz sosyal medyanın ötesinde bir derin internet var, Deep Web denilen. Orada ise çok daha radikal söylemler, aşırı sağın örgütlendiği, terör saldırılarının organize edildiği, bomba yapma tekniklerinden işte bu hocamın bahsettiği Tarant'tan tutun da
Breivik vesaire.
Breivik falan, bunlar hep buralarda örgütlendiler, aşırı sağcılar ve o terör saldırılarını o aşırı Deep Web dediğimiz internetin karanlık köşelerinde örgütlenerek, o nefreti yayarak bu terör saldırılarını yaptılar.